Daha önceki bölümlerde atladığımız blokchain kavramına yeniden bakalım. Blokchain özünde bir veri tabanıdır. Aslında çok da karmaşık bir veri tabanı değildir. Hatta birkaç dakikada sizin de bir elektronik tabloda oluşturabileceğiniz bir veri tabanıdır. Bu veri tabanlarının bazı özellikleri vardır ki bunlar blockchain'i öne çıkartır. Mesela salt eklenir oluşu. Peki salt eklenir ne demek? Yani bilgileri yalnızca ekleyebileceğiniz anlamına gelir. Eklediğiniz bir şeyin bulunduğu hücreyi seçip öylece silemez ve herhangi bir şekilde değiştiremezsiniz. Bir başka özelliği veri tabanındaki her bir girişin, ki biz bunlara blok deriz, kriptografik olarak bir sonraki bloğa bağlıdır. Yani her yeni giriş en sonuncunun bir tür dijital parmak izini tutar. Büyük resmi gördünüz değil mi? Bloklar bir araya geliyorlar ve işte blok zinciri. Unutulmaması gereken bir nokta vardır ki bir bloğu değiştirirseniz parmak izi değişir. Parmak izi bir sonraki blokta da yer aldığından sonraki blokta değişir, ondan sonraki de, ondan sonraki de. Daha fazla uzatmadan sanırım ana fikri anladınız. Her değişikliğin belli olduğu bir domino etkisi elde etmiş olursunuz. Yani kimseler fark etmeden hiçbir bilgiyi değiştiremezsiniz. Sanırım kripto paraların üretilmesi haricinde kripto paralar hakkında temel bilgileri bitirdik. Bu konuyu ileride işleyeceğiz ama eğer çok merak ettiyseniz madencilikle ilgili başlığa gidiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.